Sevgili Hamburglular, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an Kuzey Almanya Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Mehmet Özlü yanında. Birazdan onu tanıyacağız. Dernek çalışmalarından bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuz başlıyor. Mehmet abi merhabalar.
Merhaba Tekin'cim, hoş geldin. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Şimdi öncelikle Mehmet Özlü kimdir şahıs olarak? Daha sonra dernek çalışmalarına geçeceğiz.
Mehmet Özlü 1959 Konya'nın Ilgıt kazasında dünyaya geldi. İlkokul, ortaokulu Konya'da okudum. Ondan sonra daha sonra Konya'dan ayrıldım. İstanbul'a gittim. İstanbul'da Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra meslek lisesi bitirdikten sonra 79'un sonuna doğru Almanya'ya geldim. 79'un sonundan beri Almanya'da yaşıyorum. Evliyim.
Ticaretle ilgileniyorsun.
Ticaretle ilgileniyorum. Kendi restoranlarımız var. İki tane oğlum var. Üç tane torunum var.
Allah bağışlasın. Hey maşallah.
Biz işte hayatı bu şekilde burada Almanya'da geçiriyoruz.
Güzel. Şimdi Mehmet abi beni şu an oturduğumuz restoranın bahçesinde, kendi restoranında aslında ağırladı. Dernekçilik nasıl başladı?
Valla dernekçilik 2002 yılında Musa kardeşim başkanlığı bıraktıktan sonra Lütfü kardeşim başkan adayıydı. Ondan sonra onunla birlikte ben de başkan yardımcısı olarak ilk adımı attık. Bir dönem onunla beraber çalıştım. Ondan sonra da bizim iş güçlerden dolayı bıraktım. Ama devamlı derneğin içindeydim. Faaliyet göstermesem de derneğin içerisinde kişilerden bir tanesi de bendim. Ve son zamanlarda bu arkadaş Beşiktaş'ın doğru dürüst bir faaliyeti, Hamburg Beşiktaşlar Birliği'nin son zamanda fazla bir faaliyeti olmadığını, ya Hamburg'un arkadaşlar da geldiler bana, birkaç tane arkadaş geldi bana, ricada bulundu. Ya işte şu derneğin başına geç, bir dönem Beşiktaş başkanlığı yap, şu Beşiktaş'ı bir yerlere getir falan dedi. Ben de arkadaşları kıramadım ve onların isteklerini kabul ettim. O şekilde dernekçiliğe başladık. Bu arada da ben Ertaş kardeşimi çağırdım. Burada, bu restoranın burada onunla görüştüm. Dedim ki Ertaş böyle böyle bak Beşiktaş'ta belki senin çapında çok şeyler yaptın da ama insanların bakış açısında Beşiktaş henüz fazla bir faaliyet göstermiyor.
Gel birlik beraberlik olalım. Beşiktaş'ımızı bir yerlere getirelim. Ben dedim bir dönem başkanlık yapayım. Sen de başkan yardımcısı ol. Ondan sonra bir dönemden sonra seni tekrar başkan yapalım. Ve elimizden bana destek olan arkadaşların hepsi sana da destek olsun. Ondan sonra sen de al bu derneği bir yerlere gelmiş derneği daha çok ilerlere, bayrağı daha çok yukarılara taşı dedik. Fakat orada bir anlaşma sağlanamadı ve bu seçime gittik. Seçimde de istediğimiz sonucu elde edemedik. Yani bilinçli veya bilinçsiz istediğimiz sonuç olmadı. Ve ondan sonra da biz de bunun üzerine arkadaşlarla toplandık, bir karar aldık. Bu karar üzerine kalktık. Yeni bir dernek kurduk. Ve dernek Hamburg'un dışarısında bir dernek kurduk. Utesin'de kurduk. Kurmuş olduğumuz dernek Utesin'de.
Hı hı.
Fakat bu şeylere bakacak olursa Utesin, Kiel, Schleswig-Holstein diye gözüküyor da biz dernek kurduktan sonra Türkiye'ye gittik. Ben Türkiye'deki yöneticilerle falan da görüştüm. Yöneticilerden bana müsaade verdiler. Hamburg'da da faaliyet gösterebilir şimdi müsaadesini aldıktan sonra kalktık. Hamburg'da da bir tane dernek kurduk. Derneğimiz var. İşte bütün derneğimiz herkes açıktır. İsteyen genç arkadaşlar, dostlar, kardeşlerimiz oraya gelebilir. Orada maç seyredebilir. Orada başka faaliyetler yapabilir. Derneğimiz herkese açık. Biz şu bu diye kimseye bakmıyoruz. Bizim önemli olan Beşiktaşlı olması. Biz Beşiktaşlı ruhu içerisinde elimizden gelen herkes gelip kapımız herkese açık. Hep herkesin başımızın üzerinde yeri var.
Şu anki derneğin faaliyet gösterdiği alan nerede? Adresini verebiliriz.
Lurup olarak Nordkestrasse 89 numara.
Bir de sürekli açık mı yoksa sadece maç günleri mi açık?
Yok, devamlı açık. Devamlı arkadaşlarımız orada. Yüksel kardeşim zaten oranın şeyi devamlı orada şeye kadar. Zaten orada Alman şeyi de var, takımları da var. Orada geliyorlar, antrenman yapıyorlar, maç yapıyorlar falan. O bakımdan dernek devamlı açık vaziyette. Ondan sonra bu dernekçiliğe işte biz başladık. Dernekçiliğe başladıktan sonra şansımız da biraz da yaver gitti. Bu işi dolayısıyla biz Avrupa'daki dernekler grubuyla tanıştık.
Hı hı.
Ve bu derneklerin içerisine girdik. Onlarla birlikte faaliyetlerde bulunduk. Hatta işte Bırakmam Seni Türkiye'm bir şeyi vardı, çalışması vardı. Orada bir gün düzenlendi. Oradaki düzenlenen günde toplanan bütün paralar, yardımlar, destekler Türkiye'deki deprem bölgelerine devredildi. Hatta orada biz de bu toplantıya katıldık. Arkadaşlarla birlikte gittik. Orada şimdi Beşiktaş'ımızın bu 11 ilde yapmış olduğu okuluna biz de Kuzey Almanya Beşiktaşlar Derneği olarak bir 11.000 euro Destekle buraya katıldık.
Ne güzel.
Ondan sonra orada güzel bir gündü. Aşağı yukarı 54 bin euroya yakın bir para toplandı deprem bölgesindeki yardıma ihtiyaç olan kardeşlerimize yardım etmek üzere o para da deprem bölgesine gönderildi. Yani deprem tabii ki çok acı bir olay. Yani kimse yaşamak istemez. Yani depremde yaşayanların, yani orada ölenlere de unutmamak gerekir. Onlara da Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı dileriz.
Evet.
Allah memleketimize tekrar böyle şeylerin yaşatmamasını da arzu ederiz.
Gerçekten acıydı. Şimdi bilmeyenler için şöyle kısaca bir özet geçmiş olalım. Hamburg Beşiktaşlılar Birliği ile başlayan yolculuk daha sonra bir ayrışma söz konusu. 1,5 yıldır Kuzey Almanya Beşiktaşlılar Derneği var. Ve tabii deprem zamanına denk geldiği için birçok çalışması depremzedelere yönelik oldu. Onun dışında ne gibi faaliyetler oldu?
Üyelerimize hem Beşiktaşlara bir kahvaltı verdik.
Hı hı.
Yani bu kahvaltı da birlik, insanları bir araya toparlamak, birlik beraberlik içerisinde olmak maksadıyla bir kahvaltı verdik. Kahvaltıyla birlikte ondan sonra yavaş yavaş çalışmalara başladık. Bu arada işte deprem bölgesindeki Adıyaman Nurhak ilçesine biz Beşiktaşlı olarak ayrıyeten de bir tane mobil mutfak hediye ettik. Ki orada Kuzey Almanya Beşiktaşlar Derneği'nin bir tane mobil mutfağı var.
Hı hı.
Oradaki vatandaşlarımız orada kullanması, yani onu değerlendirmesi. Derneğimizde bu Türkiye'den gelmiş kardeşlerimize, Almanca bilmeyenlere, onlara işte o dernekte bir arkadaşımızın hanımı Almanca öğretmen olduğu için, kendisi de Alman ve Almanca öğretmen olduğu için oradaki gençlerimize Almanca kursu ve bunu yaparken de herhangi bir talep değil, sadece yardım maksatlı.
Ne güzel.
Türkiye'deki bir tane depremzade kız kardeşimize, ona da üniversiteye gidiyor. Ona da kalktık okuması için yardımcı olmaya çalıştık. Yardımcı oluyoruz. İşte burada da herhangi birilerinden bir yardıma ihtiyacı varsa elimizden gelen her türlü yardımı veriyoruz. Vermeye de hazırız. Bu ara sırada işte Ramazan ayında kalktık derneğimizde güzel bir iftar yemeği verdik. Bu iftar yemeğinde de her türlü derneklerden olsun, politikadan olsun, bütün insanlar, her türlü renkten olanlar, çeşitli renkten olan insanları bir araya topladık. Sağ olsunlar, davet ettiklerimizin hepsi geldi. Güzel bir renk oluşturdu. Onun arkasından da işte kısa bir süre önce 21 Nisan'da derneğimizde yine Bahar Şenliği diye bir köfte ekmek şey verdik.
Güzel. <laughs>
Yani insanlarımız orada da yani yine yani Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Fenerli diye değil ayrım etmedik. Bizim şu Hamburg'da birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Bunu birlik beraberlik olsun diye onlar topladık. Gelen de bayağı da bir katılım oldu. Güzel de oldu. Bunu düşünüyorum. Herkes mutlu olarak ayrıldı. Yine çeşitli her türlü renkten insanlar vardı.
Evet, köfteye gel diyorlar, tatlıya gel diyorlar. Her şey var. Güzel bir eğlence ortamı kurulmuş. Çocuklar da unutulmamış. Arkada görüyorsunuz. Çocuklar için eğlence var.
Biz Beşiktaş'ı seviyoruz. Beşiktaş'a hizmet etmek istiyoruz. Elimizden gelen de Beşiktaş'a hizmet ederiz. Biz yani bunu da şunu da söylüyorum. Hamburg Beşiktaşlar Derneği de güzel faaliyetler yapsın. Sonunda onlar da Beşiktaşlı. Biz onları da atamayız, satamayız. Yani önemli olan onların da Beşiktaş'a hizmet etmeleri. Hizmet etmişler. Biz de elimizden gelen onlara da desteği veririz. Biz yani ikinci minci değiliz. Şu değiliz. Önemli olan bizim için Beşiktaş. Onlar da o renklere gönül veriyorlar. Biz de aynı renkte gönül veriyoruz. Başka bizim hizmet etmekten başka art bir niyetimiz yok. Önemli olan Beşiktaş'a hizmet edebilmek.
Bu cümleyi duymak çok değerliydi bence. Peki geleceğe yönelik bir planlar, hayaller var mı? Neler bekliyor bizi?
Vallahi hayaller bitmez. Beşiktaş'a hizmet de bitmez. İşte belki şeyden sonra, okul tatilinden sonra şimdi biraz duraklama dönemine girdik.
Hı hı.
Şimdi işte daha yeni bahar şenliğinden çıktık. Şimdi bir duraklama şenliği. Belki yaz tatilinden sonra güzel bir gece düzenleyebiliriz. Yine dediğim gibi bütün insanları bir araya toparlayabilmek, onları bir araya getirmek maksadıyla bir gece düzenleyebiliriz.
Hı hı.
İleri zamanda belki bir kahvaltı verebiliriz. Ha bunun yanı sıra da işte buradaki üniversiteye gitmek isteyen veya üniversiteye gidip imkanlar olmayan gençlerimiz var, bilmem neler var. Yani bizim kapımız herkese açık. Biz elimizden geldiği kadar herkese destek olmaya hazırız. Elimizden gelen her türlü de desteği de veririz. Yani ben şuyum yani benim bir şey, Süleyman Seba gibi onun geleneğinden geliyorum. Yani ben Çerkezim aynı zamanda da.
Hı hı.
Yani insanları seviyorum. Bunu severken de dil, ırk ayrımına bakmıyorum. Yani önemli olan insan olması. Onları sevmek, onlara bir şeyler verebiliyorsak ne mutlu bize. Yani sonuçta bir gün biz de gideceğiz. Benim tek isteğim şu, ben gittiğim zaman arkamdan iyi bir insandı demeleri benim için bundan önemli bir şey yok.
Mehmet abi, seni tanıdığıma çok mutlu oldum.
Vallahi ben de seni çok
Dernek çalışmalarından dolayı da tebrik ediyorum.
çok teşekkür ediyoruz. Yani
Şimdi kapanışa geçeceğiz. Kapanışta bizim bir ritüelimiz var. Açık mikrofon diyoruz ve kamerayı sana bırakıyorum. İstediğini konuşabiliyorsun. Bütün Hamburg'a ne seslenmek istiyorsan kamera sende.
ya biz Hamburg güzel bir şehir. Hamburg'u seviyoruz. Biz de burada yaşıyoruz. Beşiktaşlı olarak Birlik, beraberlik olalım. Beşiktaş'ımızı iyi bir yerlere getirelim. Beşiktaş'ımıza hizmet edelim. Önemli olan Beşiktaş. Bizler gelip geçiciyiz. Beşiktaş'a hizmet edelim. Beşiktaşlı bütün insanlar derneğimize gelsinler. Orada toplansınlar. Birlik beraberlik olalım. Maç seyredelim. Maçlara gidelim. Yani yapabileceğimiz her türlü desteği biz bütün Beşiktaşlara vermeye hazırız. Kara Kartal diyorum, Beşiktaş diyorum, başka bir şey demiyorum.
El sallayarak yapalım Hamburg'a.
Çok teşekkürler Hamburg.
Arkamızda da Elbphilharmonie. Böyle güzel bir ortamda beni davet ettiğin için teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Beni çok mutlu ettin, çok onur ettin. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkürler.